Boğaziçi Üniversitesi'nde yaşananlar Boğaziçi Üniversitesi direnişinin başarısı e, çok büyük bir endişeye paniğe yol açıyor iktidar çevrelerinde ve e, bir sürü dezenformasyon ya da e, pireyi deve yapma vesaire değişik değişik yerlerden yürümeye çalıştılar terör dediler olmadı LBGT dediler olmadı e, işte Kabe'ye hakaret, İslam'a hakaret dediler olmadı. Şimdi hocaları yönelik saldırılar var. Burada da özellikle Fethullahçıların zamanda kullanmış olduğu, AKP'ye karşı kullanmış olduğu bazı tetikçileri kullanıyor AKP iktidarı. Bunu da yani o kadar çok ortada malzeme var ki tek tek anlatmaya kalksak gerçekten çok acı örnekler iktidar sahipleri için. Ama e, çok da fazla gerek yok. Onlar da zaten kimleri kullandıklarını e, çok iyi biliyorlar. Bu tetikçiler üzerinden bir şey yapmaya çalışıyorlar. O da tutmadı. En sonunda Boğaziçi Üniversitesi'ne iki tane tepeden e, fakülte koydular. E, öğretim üyelerini kazanamayınca ek öğretim üyesi ve yönetici katarak ki buna e, çok bilinen bir tabir, Nedense çok kullanılmıyor, grev kırıcı denir. Grevlere dışarıdan işçi getirmeye çalışır, işveren onları sokup çalıştırmaya çalışır. Şimdi e, işte işletme değil, iletişim ve hukuk fakülteleri kurup burada grev kırıcı, bir takım dekanlar falan yaratacaklar.